Kırmızı Kalem Masalı. Bir zamanlar Masal Diyarı'nın renkli kalemler köyünde Kırmızı Kalem adında sevimli bir kalem yaşarmış. Parlak kırmızı kalem diğer kalemler arasında en parlak renge sahip olanıydı ve herkes onun rengini çok beğenirdi. Kırmızı kalem her gün defterine dünyalar çizer, neşeli karakterler yaratır ve sayfalara hayal gücünü katardı. Ancak bir gün mürekkep şişesinin boşalmak üzere olduğunu görür. Endişe içinde diğer kalemlere durumu anlattı. Kalemler kırmızı kalemin yanına gelip yardıma karar verdiler. Masal defteriyle köyündeki nehire doğru bir yolculuğa çıktılar. Rengarenk nehir, masal dünyasındaki tüm renkleri olan özel bir nehirdi. Kalemler nehirde yüzerek, dalgalara kahkaha atarak ve renkli balıkları izleyerek ilerlediler. Sonunda nehirdeki sihirli suyu içerek kalem mürekkeplerini yenilediler. Kalemler renkli bir şölenle tekrar köylerine döndüler. Kırmızı kalem diğer kalemlere teşekkür ederek şöyle dedi: "Birbirimize destek olduğumuzda en güzel masalları yazabiliriz. Sizlerle birlikte olmak benim için büyük bir mutluluk." Ve o günden sonra masal diyarındaki kalemler birbirlerine daha çok değer verdi ve birlikte yazdıkları masallarla renkli dünyaları doldurdular. Ve masal burada biter, sevgili çocuklar. Unutmayın ki birlikte çalışmak ve birbirinize destek olmak her zaman en güzel hikayeleri ortaya çıkarır.